Fill me out with your smile. Now the sunshine brings the light. Fill me out with a flame. I will let you in this game. Take me out when I'm down. 'Cause with you I'm safe and sound. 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 I'm safe and sound.
Crack it.
Evet arkadaşlar, gelelim bu iddiamıza. Ee, arka, Ants arkadaşımız LeBlanc'le bir ve üç atarım dedi. Bakalım bir ve üç atabilecek mi? Karşısına Thresh, Yasuo ve Malzahar aldılar. Sıkıntılı bir üçlü karşıdaki açıkçası. altı level olduktan sonra Malzahar ulti tutturduğu anda G G diye düşünüyorum. Tabi level farkı çok önemli bu noktada. Haydi bakalım. Ensdow LeBlanc ile bir ve üç yaparım dedi. Acaba yapabilecek mi? Hep beraber göreceğiz. Thresh, Malzahar ve Yasuo üçlüsüne karşı çok direnebilecek mi? Şuradan bir kardeşim mesaj istemiş. Oba. Şuraya geldim. Bak bak, karşı taraf çok akıllı oynuyor şu anda. Minyonları ortada dondurmak arkadaşlar yapabilecekleri en güzel şey. Buradan bunu dondurarak karşı tarafın X P almasını engelliyor. Her çok olan taraf bunu yapsa bu V S'leri kazanırlar arkadaşlar. Zaten kazanıyorlar da. Bu arada T R birincileriyle de böyle bir ve beşler gelecek. Cihat kardeşimin, Cihat babanın da videosu cuma akşamı inşallah gelecek. O da güzel bir maçtı. Yakalasa girerler mi düşünüyorum. Girseler bu sefer telef olurlardı vallahi. LeBlanc'e kule altı girmek sıkıntılı yani. Yerinde duran bir karakter değil. Bu arada arkadaşlar bu, e, iddia maçlarını canlı yayında yapmayı düşünüyorum açıkçası. Bence gayet mantıklı. Hem daha hızlı reaksiyon alıyoruz. İşte oyuncuyu davet ettiğimde üç saat gelme, onu bekleme olayı söz konusu değil. Riven Thresh yalnız sinsilikler peşinde. Hem rakip çok hızlı buluyoruz, hem siz de izliyorsunuz. Bunu yapabilirim. Twitch kanalımıza abone olmayı unutmayın bu arada. Bu iddia videolarını oradan yapabilirim. Daha rahat olur diye düşünüyorum. Thresh'ten minyona bir Q maalesef tutmadı. LeBlanc, şimdi düşünüyorum nasıl... Şimdi Yasuo'nun kendi pasifi var. Malzahar'ın pasifi var. Yani Thresh'i aradan çıkartabilecek mi? Hadi bu ikisini tek bir komboda çıkartamayabilir Yasuo ile Malzahar'ı. Thresh'i aradan çıkartması lazım. Ben pek hayırlı görmüyorum açıkçası bu maçın sonucunu. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum arkadaşlar.
Ah, Thresh'ten yine tutmayan bir Q. LeBlanc yalnız bir gülümsedi. Şu an karşı tarafı tilt etmeye başladı. Birazdan yüklenirlerse altı olduklarında LeBlanc için her şey çok geç olabilir. Arkadaşlar e, hep ve bronzlar değil, biraz önce plat bir arkadaşımız da V S attı, maalesef kazanamadı. Her zaman bronz arkadaşlarımızı attırmıyoruz tabii ki. Yani ligi yüksek olan arkadaşlarımız yorum yazsın. Onlarınkini de atalım. L B'miz base'ini attı. Bu arada arkadaşlar e, o esnada o base'den gelirken ben de birkaç bilgi vereyim. E, yeni ayda yine bir şöyle altmış yetmiş bin ya da yüz bin R P'li bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. Çünkü bu çekilişten oldukça güzel geri bildirim olduğu için, geri dönüş olduğu için R P çekilişi yapıp kendi reklamını iste- yapmak isteyen çok yer var. Bilginiz olsun. Ya totalde yüz elli bin R P dağıtılması mümkün bu ay. Yani tepkilere göre bakacağım arkadaşlar. Hepsini açıklayacağım şimdi şu arada falan. Ne almış? Kayıp cilt, yakut kristal ve bir de zırh almış. Yasuo'ya karşı Yasuo kule altına girdi bu arada. Kuleden hasarını aldı. Malzahar'ın şu küçük mıncırları adamı yordu. Ama L B'nin canı gayet iyi durumda. Level olarak beş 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 versus sekiz. Valla sıkıntı. L B'nin üç level olması o güzel güzel. Hem Thresh'in Q'dan hem Yasuo'nun hortumdan kaçmayı başardı. Çok güzel yakaladı. Kule altına girdiler yalnız. Bitkinliği kullandılar. Tutuşturu da kullandılar ve maalesef LeBlanc'imiz de kule altında canını veriyor arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz tabii ki kardeşimize oynadığı için, emek harcadığı için, en azından iddiasını gerçekleştirmek için çabaladığı için teşekkür ediyoruz. Bak çocuk buradan Cemal'e ailesine, arkadaşlarına, Musti'ye ve New York'taki eniştesine selamlar dedi. Evet, bu bölümümüzde, bölümümüzde yani bu V S'mizde Anokitak kardeşimiz Urgot ile bir v üç atarım dediği buradan crossover Oğulcan kardeşimize selamını çaktı arkadaşlar. Bakalım bir v üç Urgot ile alabilecek mi? Karşısında Yasuo, Malphite ve Katarina var. Çok tehlikeli bir altı level kombosu bulunuyor burada. Yani Malphite ultiyi tutturduğu anda G G. Bakalım olacak mı? Hep beraber göreceğiz. Valla hep düşük ligli arkadaşları alıyorsun. İşte kazanamasın diye dua ediyorsun diyen arkadaşlarımız vardı. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bak plat arkadaşımızı da aldık. Elmas arkadaşlarımız da oynadı. Bronz, gümüş arkadaşlarımız da oynadı. Kazansalar keşke. Ben de R P'lerini versin, vereyim istiyorum gerçekten. Ya umarım kazanırlar.
Urgot sakin sakin. Ama Urgot nasıl öldürecek onu merak ediyorum şu anda. Yani ilerleyen safhalarda şu güdümlü, aynen bunu tutturdukça can alacaktır. Can yakacaktır bayağı. Gördüğünüz gibi Malphite'ın umurunda değil ama. Şimdiye kadar çok sakin geçiyor maçımız. Kimse kimsenin umurunda değil. Sakin sakin minyon kesmelere devam ediyorlar. Urgot minyonunun derdinde. Kırmızı takım minyon derdinde. Kimsenin kimseyi dürtme derdi yok. Gayet dost canlısı bir mücadele oluyor şimdiye kadar. Ey Malphite'dan bir Q gördük en azından. Bir nebze olsun zarar verildi. Katarina yalnız çılgın bir giriş yaptı. Güzel de hasar aldı. Urgot buradan. O Yasuo'dan çılgın bir duvar. Valla bu kırmızı taraf altı level'ı bekliyor ha. altı level olduklarında kule altı girip ya ölecekler ya öldürecekler, göreceksiniz. Tek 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 an ya, ben size söylüyorum. Tek anda bu maç bitecek. Fırtına öncesi sessizlik şu anda bu sakinlik. Şu ana kadar hiçbir action olmadı arkadaşlar maçta. E tabi biz de heyecanla bekliyoruz. Kazanan arkadaşların R P'lerini de inşallah canlı yayında vermek istiyorum arkadaşlar. Güzel ama dur, canlı yayında değil, adama vereyim kullansın, ondan sonra yayına göstereyim yani. Sonra patır kütür herkes ekler kodu. Yasuo ne yapıyorsun kardeşim? Ulti kullandı Urgot bu arada. Kule altına çekti ama Malphite yeterli hasar vuramadı. Bence bu ulti boşa gitti arkadaşlar. Çünkü manası yok, bir şey yok. Ano Kitak kardeşim burada bu çılgınlığı yapmamalıydı. Ahmet, Twitch kanal linkimizi bir daha verirsen süper olur. Çünkü yayınları orada açtığımızda çocuklar şey demesin. Nerede bizim iddialar demesin. Yanlış item tercihleri tabii ki istediği gibi ama bence gözyaşı almamalıydı ya. Yani V S gerçi bu oyun çok uzarsa okey. İşine yarar da V S ikisi de birden girdi. altı level değiller bu arada. O Urgot'a bayağı hasar vurdular. Urgot ölmek üzere. Tutuşturu kullandılar. Bariyeri kullandı. Katarina kaçtı. Urgot'un canı çok az. iki beş level Yasuo Katarina çok iyi hasar vurdu yalnız burada Onokitaka. Malphite da geldi. altı level olduğu an bu oyun bitecek arkadaşlar bence. Güzel de hasar vuruyor artık Yasuo'ya. Yasuo'ya. Bence Urgot burada çok durmasın. altı level oldu. Katar Malphite'da altı level olduğu an bu oyun biter.
Ama Urgot'un ulti nerede? Ulti gelmiş. Katarina altı oldu. Girdi. Urgot ultisini kullandı. Katarina'yı öldürebilecek mi? Katarina'yı öldürdü yalnız. Helal olsun kardeşimize. Kule altına giren çılgın Katarina'yı öldürdü. Ve burada eğer base atarsa maalesef bak bak be-, baitliyor. Bu taraf bu oyunu kazanamaz arkadaşlar. Eğer o base atarsa bu oyun bu, bu, bu oyun Urgot'un olur. Malphite zorlarsa ölecek diyecektim. Orada Katarina girdiğinde aslında Malphite'la Yasuo'nun da bir tık girmesi lazımdı. Şu an sıkıntılar büyüyecek. Kırmızı taraf için Urgot dört yüz R P'sini alacak mı? Hep beraber merak ediyoruz açıkçası. Ben biraz zorlanacaklarını düşünüyorum artık Malphite'la Yasuo'nun. Tutuşturları var mı? Bitkinlik tutuştur var. Yasuo biz alırız dedi. altı level Yasuo versus on level Urgot. Çılgın Yasuo acaba bir şeyler yapabilecek mi? Malphite'sız girmeye çalışıyor ama yanlış yapıyor. Urgot'ta R yok biliyorsunuz. Urgot'larda R olmaz. Malphite sağlam hasar yiyor yalnız. Çünkü A P çıkıyor. Ama ulti, ultiyi yedirirse Urgot için sıkıntı. Yasuo atar yaptı girdi yalnız ultiyi kullanmadı. Yalnız Malphite ölmek üzere. Şu anda çok fazla hasar aldı. Ultiyi attı girdi Yasuo. Yasuo da ultisiyle girdi. Tutuşturu kullandılar. Bitkinliği kullandılar. E, geri kaçmamaları lazım. Kaçarlarsa Urgot alır. Urgot ölmek üzere. Yasuo Malphite ikilisi Urgot'u maalesef öldürüyor arkadaşlar. G G. Urgot kardeşimize teşekkür ediyorum. Katılan diğer arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Bence güzel bir maçtı.